Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yeni gelen aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu altın. Özellikle ons altın. Destek noktamız neresi? Direnç noktamız neresi? Kısa vadeli nerelerde satın alabiliriz? Satın alabiliriz? Peki uzun vadeli altın bakışımız ne olacak? Altın vizyonumuz ne olacak? Peki altına yatırım yaparken nasıl yatırım yapmalıyız? Tüm bunları bu on dakikalık video içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Ancak eskilerden bir video gördüm. on bir Nisan günü pandeminin global piyasalarda zirve yaptığında, felaket tellallarının her yerde sosyal medyada zirve yaptığında, özellikle Borsa İstanbul'da hedefi seksen binlerdeyken altmış binler, oradan elli binler, hatta bazılarının hızını alamayıp kırk binlere dahi gösterdiği zamanlarda maalesef o videom sadece dört yüz kişi izlenmiş. O videomda Finans Sohbet kanalı olarak piyasalar hakkında ne demişim, o şanslı dört yüz kişi neler izlemiş onu bir görelim. Tekrar ondan sonra altın konusuna geri dönelim.
Ama ben şunu kendi görüşüm olarak söylüyorum bunu. seksen iki binin borsada ben bir dip olduğunu düşünüyorum. seksen iki bin bu işin dibi, dibidir arkadaşlar. Çünkü her tür risk, koronanın felaketi veya kötülüğü seksen iki binle fiyatlanmış olduğunu düşünüyorum. Bir de şunu şöyle düşünmek lazım arkadaşlar. Hisselerde çok fazla dibe indik. Ee, mesela şu an e, Mart on beşte e, bu iş başladı, resesyon. Nisan on beşte devam ediyor. Bir aylık bir süreç. Yani bilançoların birinci çeyreğini ben etkileyeceğini pek düşünmüyorum. Belki ikinci çeyrekte çıkabilir. Bazıları V şeklinde bir olay olacak, bazıları U şeklinde olacak, bazıları L şeklinde kalacak diyor piyasanın toparlanması. Ama şunu unutmamak lazım. Bu bir finansal kriz değil arkadaşlar. Bu bir e, sa- sağlık krizi. İki gün sonra ben, ben şuna inanıyorum. Yani bu V şeklinde olacak. Yani ne L ne U şeklinde olacak. Ben bunun V şeklinde olacağını inanıyorum. Çünkü bunun aşısı veya ilacı bulunduğu de, denirse piyasalar V şeklinde toparlanacaktır.
Evet değerli arkadaşlar, o on bir Nisan tarihli yayınımda piyasalarda birçok insanın L şeklinde, hatta bazılarının U şeklinde, bazılarının hiçbir zaman yükselmeyeceği söylendiği zaman da ben piyasaların V şeklinde olduğunu ifade etmişim. Şimdi bunu bir grafikte görelim. Tekrar altın konusuna döneceğiz. Şimdi bizim Borsa İstanbul'umuzun şurası tepe noktası. Tepe noktasından dip noktasına kadar bir çizgi çekiyorum. Yine dip noktasından şuradaki tepe noktasına bir çizgi çekiyorum. Kırmızı yapayım. Şunu da aynı şekilde kalınlaştırayım ve kırmızı yapayım ve şekli Görelim. Borsanın V şeklinde olacağını izah etmiştim. Şimdi bu konuyu kapatalım ve altın konusuna geri gelelim. Arkadaşlar altın, ons altın bu buradaki grafik bir yıllık bir grafik. Burada bir kama formasyonu görüyoruz. Bunu uzatayım. Sağ ve sola olarak kama formasyonunu. Şunu da uzatayım ben. Şimdi uzattıktan sonra bu kama formasyonu şurada bir yerde birleşecek. Bakın. Şunu da uzatayım. Gördüğünüz gibi bakın şuralarda kama sıkışacak. bin dokuz yüz yirmi dolarlarda, bin dokuz yüz on dolarlarda sıkışacak. bin dokuz yüz yirmiyi unutmayalım değerli arkadaşlar. Hemen notumuzu alalım. Yani gelebileceği maksimum yerler bin dokuz yüz yirmi civarında ya aşağıya ya yukarıya yönlü tepki verecek. Burada bizim kısa vadeli baktığımızda grafiğe aşağıda bir ihtimal bin yedi yüz yetmiş dolarlara kadar, yukarıda ise bin sekiz yüz altmış dolarlara kadar gelme ihtimali var. Şu an neredeyiz? bin sekiz yüz on dolardayız. Ama kama formasyonu yukarıda devam ediyor. Vadesine baktığımızda kama formasyonunun çok da uzak bir vade olmadığını görüyoruz. Ve yaklaşık Ağustos'un sonu Eylül başına kadar e, ciddi bir tepki, yani kısa vade Ağustos sonu dediğimiz bir aylık bir vadede kamanın sonuna geliyoruz. Ancak bu kamanın nerede ne şekilde tepki verebileceğini anlamak için bir formasyonda geniş bir formasyona bakalım. on yıllık formasyonumuza bakalım. Şimdi bunu silelim. Bu kısa vadeli bir bakış açısıydı. Şimdi baktığımızda altın onsa baktığımızda buradan harika bir şöyle bir formasyon. Şuranın tepesi muhtemelen biz de biz neye hesaplamıştık? bin dokuz yüz yirmi kama formasyonunda şöyle bir çanak tamamladığımızı görüyoruz. Yani o zaman iki bin on bir yılında biz bin dokuz yüz yirmi dolar, bin dokuz yüz yirmi doları görmüşüz. Peki kama formasyonunda vadeyle beraber kamanın geldiği yaklaşık Ağustos sonu neydi? Olabilecek onsta maksimum değer bin dokuz yüz yirmi. Peki iki bin on bir yılında yaklaşık dokuz yıl önce bin dokuz yüz yirmi dolar, iki bin yirmi yılında bin dokuz yüz yirmi dolar. Nedir bu? Hem bir çanak tamamlıyoruz yuvarlak, hem de ikili tepe tanımlıyoruz. Peki ikili tepe formasyonuna bir internetten bakalım. Evet, ikili tepe formasyonlarına baktığımızda değerli arkadaşlar bakın tepe bir geliyor aşağıya. Bizim burası biraz daha çanak gibi. Tepe iki geliyor ve aşağıya doğru bir hareket oluyor. Biz grafiğimize baktığımızda bu çanağın bu şekilde geldiğini ve belki yukarıya doğru bin dokuz yüz yirmi, yani şu kama formasyonuyla beraber bin dokuz yüz yirmiye kadar tamamlanabileceğini. Peki kama formasyonundan sonra bir muhtemelen geri çekilişin olabileceğini ki benim tahminim geri çekilişin şu noktalara kadar bin beş yüz seksenlere kadar gelebileceğini düşünüyorum. Kısaca yani bir fincan kulp formasyonu olacaktır. Peki fincan kulp formasyonu olduktan sonra bizim hedefimiz ne olacak? Şuradan tekrarlayayım. Fincan kulp formasyonunda bakın şu dibi alıyoruz. Şuraya doğru getiriyoruz. Ve o hedefi aldıktan sonra şu yukarıya koyduğumda şu yukarıya getiriyorum. Eğer bin dokuz yüz yirmi dolar olursa altında hedefin iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz, iki bin yedi yüz doksan dolarlara doğru gelebilir. Yani kulp formasyonuyla beraber şuralarda şu yatayda bir destek alacağını düşünüyorum altının. Burayı kırmızıyla çizeyim. Altının maksimum yükselebileceği yer olarak kısa vadede bin dokuz yüz yirmi dolarlara maksimum ve olası bir silkeleme operasyonuyla da altının bin beş yüz seksen dolarlara kadar çekilebileceğini ve burada silkeleme hareketinin tamamlandıktan sonra fincan kulp formasyonuna bağlı olarak şu yataydaki desteği alarak altının hedef fiyatının uzun vadede iki bin yedi yüz seksen dolarlara kadar gideceğini düşünüyorum. Altının önümüzdeki bir aylık vadede maksimum hedefinin bin dokuz yüz yirmi dolarlara kadar gelebileceğini ama yine o kama formasyonunda destek ve direnç noktalarının takip edilmesi gerektiğini, destek ve direnç noktaları arasında hareket edebileceğini ama bin dokuz yüz yirmi dolara geldiği zaman ikili tepeyle bir fincan kulp formasyonunun fincan kulp formasyonuna doğru geri gelerek bin beş yüz seksen bin altı yüz dolarlara doğru bir silkeleme hareketi olabileceğini, silkeleme operasyonu tamamlandıktan sonra yeni rekorun kırılarak iki bin yedi yüz seksen dolarlara kadar gidebileceğini düşünüyorum. Ancak bu çok uzun vadeli bir projeksiyon. Kısa vadeli projeksiyon o kama formasyonuydu. Uzun vadeli dediğim mesela o çizmiş olduğum fincan formasyonunun sadece kulp formasyonunu oluşturmak yaklaşık bir yıl sürer. Yani on iki ay sürer. Bu şu demek değildir. Biz buradan bir formasyon çiziyoruz, bir projeksiyon çiziyoruz ve bu projeksiyon pazartesiden cumaya veya çarşambadan perşembeye olacak diye bir şey değildir. Sizin o görmüş olduğunuz koca fincanın çukuru, çanağının oluşması iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar olduğunu, yani on yıllık bir süre olduğunu unutmamak gerekiyor. Altın çok iyi yükseldi ve hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Bir düzeltme hareketinin gelmesini beklemek, bir düzeltme hareketinin olmasını beklemek çok da mantıksız olmayacaktır. Bu birincisi olarak. İkinci olarak Altının iki bin on yılında biz dedik ya altın iki bin sekiz yüz dolarlara gidebilir. Ya bin dokuz yüz yirmi dolardan iki bin sekiz yüz dolarlar saçma değil mi dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ama sadece şunu unutmayın. iki bin sekiz yılında Fed bilançosu sekiz yüz elli milyar dolardı. sekiz yüz elli sekiz yüz altmış milyar dolardı. Yani bunu şöyle diyebiliriz. sıfır nokta seksen beş trilyon dolardı. Ve iki bin on yılında altın bin dokuz yüz yirmi dolara sıfır nokta seksen beş trilyon dolarlık bir Fed bilançosuyla geldi. Peki şimdi Fed bilançosu ne kadar? Şu an Fed bilançosu yedi nokta iki trilyon. Hesapladığımız zaman yedi nokta iki bölü sıfır nokta seksen beş yaklaşık sekiz buçuk kat Fed bilançosu artış göstermiş. Peki sıfır nokta seksen beş yani sekiz yüz elli milyar dolarlık Fed bilançosuyla bin dokuz yüz yirmi dolar olan altının onsu yedi nokta iki trilyon olursa kaç dolar eder? Ki bayağı ciddi rakamlar çıkar ki benim yukarıda hedef göstermiş olduğum iki bin sekiz yüz dolar asla absürt bir hedef değil. Ama bunun olması dediğim gibi pazartesi sabah bu altın böyle olacak, haftaya perşembe veya önümüzdeki üç ay içinde olacak değil. Sadece o çanağın tamamlanması on yıl, fincanın kulpunun tamamlanması bir yıl. Teknik analize inanmayanlar olabilir. Ben her zaman şunu söylerim. Teknik analize inanmayalım ama teknik analizsiz de geri kalmayalım. Bir ürün alırken teknik analizin destek ve dirençlerine göre alıp, yani desteğinde alıp direncinde satmak en mantıklısıdır. Yani ezbere gidip evet ben altın alacağım, ben bakır alacağım, ben tungsten alacağım. Ama ezbere gidip almak yerine en azından evet biz bakıyoruz. Çünkü neden? Bu teknik analizlere inanmıyoruz ama bu teknik analizler hiçbirimiz bilgisayar mühendisi veya bilgisayar programcısı değiliz. Algoritmaları da bilmek zorunda değiliz. Ama bu teknik analizlerin birer algoritmaların ayak izi olduğunu, geçmişte bıraktıkları tarihsel nüanslar olduğunu unutmamak lazım. Bizler de ne yapıyoruz? Bu nüanslara, algoritmaların bu davranış modellerine bakarak onları modelleyip projeksiyonlandırarak ileri vadede nasıl davranabilir, nasıl olabilir ve bu işten biz nasıl en fazla kar veya en az zarar edebiliriz? Bunun hesabını yapmaya çalışıyoruz. Finans Sohbet kanalında anlatılan bu bilgi, yorum ve düşüncelerin birer yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını, aksi halde zarar edebileceğinizi belirtmek isterim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.